Günebakan Örgü Evi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lady Yarn'ın Bonjour serisinden böyle crop kısa kollu, boyundan başlamalı ve dikişsiz bir kazak çalışacağız. Dokusu yumuşacık gerçekten. Birazdan ipin detaylarından da bahsedeceğim. Videoma başlamadan önce kanalımıza abone olup gönderilere yorum yapıp beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Kazağımızı Lady Yarn'ın Bonjour serisiyle yapıyoruz. Şöyle renk kodunu da paylaşayım. 15 renk kodunu kullanıyorum. Böyle canlı bir mor tonu. Ve ben bunun için 5,5 milimetrelik misinalı bir şiş kullanacağım. En küçük misina telimize taktım şişimizi ve toplamda 74 ilmek atıp boyun bölümünden, yaka bölümünden kazağımızı başlatıyoruz. Şimdi toplamda 74 ilmeğimizi attık. 74 ilmekle birlikte hemen karşı tarafa bir ters bir düz şeklinde yaka bölümü için örgüye başlıyoruz. Bu boyun ve yaka kısmı için oluşturduğumuz halka olacak. 74 ilmeğimizi attık. Bir düz bir ters şeklinde ilerleteceğiz. Hemen şuradan bu tarafta bakın başlangıcını yaptığım nokta. Dolayısıyla şurada hemen önden arkaya atıyorum. Bu şekilde ilk düz ilmeğimi aldım. Sonrasında ters, düz, çok pardon, ters. Bu şekilde bir düz bir ters olarak yaklaşık 4 santim 5 santim siz yaka genişliğini ne kadar istiyorsanız o şekilde devam ettiriyoruz. Bir düz bir ters olarak formatı hiç değiştirmeden ve artırma yapmadan yaklaşık 4 santim olana kadar örgümüze devam ediyoruz. Şimdi yakamız yeterli uzunluğa ulaştı. Yaklaşık şöyle gördüğünüz gibi 4 santimetre. Toplamda 74 ilmek başlamıştık. Bunun matematiğinden kısaca bahsedeyim. Ona göre de örgümüzü ilerletelim. Şimdi şurası ipin başlangıç noktası olduğu bölüm bizim için arka bölüm olacak. Şu şekilde bölüyoruz. Arka, ön, hatta yeni çizeyim bir tane. Şimdi şu yakamız arka, ön. Bu bölümde şuralar bizim arttırma noktalarımız olacak. Üçer ilmek buralara vereceğiz. Toplamda 74 ilmeğimiz var zaten. Kollara, şu bölümlere yani 9'ar ilmek vereceğiz. 9, 9 ve kalan 44 ilmeğimizi de 22, 22 de şu noktaya vereceğiz. Yani şuradaki biliyorsunuz şu ayrım noktası bahsettiğim yer, başlangıç ipimizin olduğu yerde 11 11 ayrılacak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu plana göre arttırmalarımızı belirleyeceğiz. Hemen başlayalım. Burada Biz şu noktadayız şu anda. Şu orta noktadayız. Buradan buraya 11 ilmek düz öreceğiz. Burada toplamda 8 tane de ilmek belirleyiciyi artırma noktası için ihtiyacımız olacak. Toplamda 11 ilmek artık düz şekliyle örüyorum. Bir ters bir düz sistemini bıraktım. Sadece düz formda örmeye devam ediyorum. 1, 2, 10 ve 11. Arka bölüm için ilk 11'imi ördüm. Şimdi bu noktada ilmek belirleyici takıyorum. Belirleyicimi taktım. 11 ilmek örmüştüm. Şimdi şablona göre baktığımızda şuradaki 3 noktasındayım. 3 ilmek öreceğim. Yine düz örgüyle yapacağım. 1, 2 ve 3. Aynı şekilde bir tane daha ilmek belirleyicimi taktım. Şimdi kol noktasındayım. Kol için 9 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrar ilmek belirleyicimi takıyorum. Burası da tamam. Tekrar arttırma noktası olan 3 ayrımındayım. 1, 2 ve 3. Bir ilmek belirleyici daha taktım. Şimdi artık kazağımın ön bölümündeyim. Dolayısıyla aralıksız 22 ilmek düz örgü yapıyorum. 22 ilmeğimi düz ördüm. İlmek belirleyicimi taktım şişime. Gördüğünüz gibi şu noktadayım. Tekrar 3 tane öreceğim. 1, 2, 3. Tekrar taktım ilmek belirleyicimi. Kol noktasındayım. 9'dayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrar ilmek belirleyicimi taktım. Şablona göre son 3 ayrımındayım. Bunu da yaptıktan sonra şurada kalan 11'i de yapıp tam tur olarak şablon şeklini tamamlamış olacağım. Şimdi 3 tane yapıp tekrar son ilmek belirleyicimizi takıyoruz. 2 ve 3.
Ve ilmek belirleyicimi taktım. 11 ilmekle sıramı düz örgüyle tamamlıyorum. Ayrım noktalarının hepsini belirledim. Bu noktadan sonra bir sıra arttırma yapacağız, bir sıra arttırma yapmayacağız. Bu şablona göre siz kendi beden ölçünüze göre oranlayarak arttırmaları yapabilirsiniz. Atıyorum 74 yerine 80 yapabilirsiniz. İşte 86 yapabilirsiniz gibi gibi, en azından artırmalar daha eşit oranda dağılabilir. Bu 36-38 beden uyumlu olacak şekilde bir kazak olacak. Şimdi arttırma noktasıyla ilgili ilk sırada işlemimizi yapıyoruz. Şu arttırma noktasına gelene kadar düz örgüyle devam ediyorum. Şimdi 10 ilmek ördüm. İlk arttırma noktama gördüğünüz gibi bir ilmeğim var. Şu üçlü noktalarda ilmek belirleyicinin önündeki ilmeğin önünden ilk arttırmamı yapıyorum. Şu şekilde geçiriyorum. Sonrasında bunu yine düz örgüyle alıyorum. Tekrar düz örgüyle alıyorum. İlmek belirleyicimi diğerine aktarıyorum. 3 tane ilmeğim var arada. Düz örüyorum. 1, 2 ve 3. İlmek belirleyicimi diğer şişime aktardım. Arttırmamı bir ilmek belirleyicisinin öncesinde, ikinci ilmek belirleyicinin sonrasında yapıyorum. Hemen şuradan bir tane arttırmamı yapıyorum ve aynı şekilde düz örgüyle devam ediyorum. İlk arttırmamı bu şekilde gerçekleştiriyorum. Aynı işlemi diğer tarafta da yapacağımız için bir kez daha göstereceğim bu turda. Şu an kol kısmını örüyorum. Şimdi ikinci üçlüdeyim. Gördüğünüz gibi yine ilmek belirleyicinin önündeki bir tane ilmeği bırakıyorum. Tam şu noktadan arttırmamı yaptım, şişime taktım ve aynı şekilde düz örgüyle devam ettim. Yani iki ilmek örmüş oldum ilmek belirleyicisinden önce arttırmayla birlikte. İlmek belirleyicimi diğer şişime aldım. 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer ayrımdakini şişime aktardım ve bu noktada bir tane daha arttırma yapıyorum. Düz örgüyle de devam ediyorum. İkinci arttırmamı da, daha doğrusu grup olarak 2, dördüncü arttırmamı yapmış oldum. Şimdi ön bölümde olduğumuz için düz örgüye ilmek belirleyicinin bir öncesindeki ilmek kalana kadar devam ediyorum.
Ve gördüğünüz gibi ilmek belirleyiciden önce bir tane ilmeğim kaldı. Tabii ki burası benim için bir arttırma noktası. Arttırma ilmeğimi aldım. Düz örgüyle her ikisini de ayrı ayrı ördüm. Belirleyicimi diğer şişe aktardım. 3 tane olan ilmeğimi düz örgüyle ördüm. 3 ve ilmek belirleyicimi diğer şişe aktardım. Bu noktada bir tane daha arttırma yapıyoruz. Bir başında bir sonunda yapıyoruz zaten. Yine düz örgüyle kol bölümüne devam ettim. Bu sırada arttırmalarımızı tamamladıktan sonra bir sonraki sırada arttırma yapmadan devam edeceğiz. Yine üçlü ayrıma geldim. Ne yapıyordum? İlmek belirleyicisinden bir önceki ilmeği bırakıp hemen önünden ilmek alıp düz örgüyle onu örüp yine diğer ilmeğimi alıp ilmek belirleyicimi geçirdim. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. İlmek belirleyicimi diğer şişe aktardım. Şu noktada arttırmamı yapıyorum ve düz örgüyle de örgüme devam ediyorum. Benim tam tura ulaşmam için şu orta noktaya kadar gelmem gerekiyor. Şimdi orta noktaya geldim. Artırmalarımı bu sırada yaptım. Şimdi hiçbir arttırma yapmadan sadece ilmek belirleyicilerin şişini değiştirerek düz örgüyle sıramı tamamlıyorum. Dümdüz örüyorum. Şimdi bir sıra arttırma yapmadan sıramı tamamladım. Şu orta noktayı buldum. Şimdi düz örgüyle yine ilk ilmek belirleyicimin olduğu yere kadar örüyorum ve bir alt sırada yaptığım arttırmanın aynısını uyguluyorum. Bu sırada da tekrar göstereyim. Sonrasında sistem aynı şekilde devam edecek. Bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi, yani arttırma yapmış olduğumuz sıradaki gibi şu ilmek belirleyicinin önündeki sıranın ilmeğin şuradan hemen arttırmamı yine aynı şekilde yapıyorum. Yine düz örgüyle devam ediyorum. Diğer ilmeğimi de aldım. Sonra ilmek belirleyicime diğer şişimi aktardım. Ve burada 3 tane var biliyorsunuz sabit ilmeklerimiz. 1, 2 ve 3. Aynı şekilde ördüm. İlmek belirleyicimi diğerine aldım. Ve şu noktada yine arttırmamı yapıyorum ve düz örgüyle de devam ediyorum. Yani bir önceki arttırma sırasında yaptığım işlemin aynısını uyguluyorum ve kol bölümündeyim şu anda.
Bir kez daha göstereyim bir sonrakinde. Bundan sonrasında istediğimiz santime ulaşana kadar arttırma yapacağımız sıralarda aynı sistemi uygulayacağız. Hemen şurada da bir kez daha göstereyim. Yine bakın ilk ilmek belirleyicimin olduğu noktaya geldim. Şu noktada bir tane daha var ilmeğim. Hemen burada bir tane arttırmamı yapıp düz örgüyle ilmeğimi diğer şişime alıyorum. İlmek belirleyicimi aktardım. Üçlü ilmeğimi ördüm. İlmek belirleyicimi diğer şişime aldım. Ve bir kez daha bu noktada arttırmamı yapıyorum. Yani şu noktadan ilmeğimi alıp düz örgüyle devam ediyorum. Sistem aynı şekilde istediğiniz ölçüye ulaşana kadar bir arttırma, bir arttırması sıra şeklinde devam ediyor. Şimdi kazağıma yeterli uzunlukta ördüm. Şu bölümden uç bölüme kadar yaklaşık 19 santim. Bu ölçü benim için yeterli olacak. Dediğim gibi 36 beden için özellikle yapıyorum. Bu şekilde benim için yeterli olacak. Şimdi bu noktadan sonra şunu yapıyoruz. Başlangıç noktasındaki ipim benim için arka bölümün işaretiydi. Şu bölümde arttırma yapmadan şu arttırma noktasına, kol bölümüne gelene kadar düz örgüyle yine devam ediyorum. Şimdi şu noktaya kadar ördüm. Kol başlangıç ayrımı kısmına kadar. Şimdi burada 3 tane ilmeğimiz vardı sabit sürekli ayırdığımız. Bu 3 tane ilmeğin 2 tanesini düz örgüyle örüyorum. Ve gövde kısmına bu şekilde aktarmış oluyorum. Şu bir tanesini ise kol kısmında bırakacağım. Ama bu kol kısmında bırakacağımı şimdilik örmeyeceğim için, önce gövdeyi öreceğim için bunu benim şöyle sabitlemekte kullanabileceğim misinalarım var. Siz isterseniz bunu bir ip yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu kısmını sonra örülmek üzere ayırıyorum. Artık bu ilmek belirleyiciye ihtiyacım yok. Çünkü kol kısmındaki ayrımı belirledim. Bir tanesini de kol bölümüne aktardım. Bunun hepsini bu şişime aktarıyorum. Herhangi bir örgü yapmıyorum. Sadece daha sonra örülmek üzere diğer misinalı bölüme aktarımını yapıyorum. Şimdi şu noktayı bitirdikten sonra diğer ucunda olduğu gibi bir sabitleyici de buna takacağım. Ve kollarını sonra örmeyi tamamlayacağım. Yine bakın diğer kol kısmına ayırdığım şu üçlü bölüme geldim.
Şu kol kısmına bir tanesini alıyordum. Diğer ikisini gövdeye verilmek üzere bırakıyordum. Dolayısıyla bir tanesini aldım ve şu bölüm benim için, şurada şişim kaçmasın, artık sonra örülmek üzere hazır. Şu sabitleyicinin bir diğerinde şu ucu takıyorum. Herhangi bir ilmek kaçması olmaması için. Ara ara misinalı şişimin tabii ki şiş ölçüsünü değiştirmeden misine kısmının ölçüsünü değiştirdim ki daha rahat örebilmek için. Şimdi aynı şeyi diğer taraf için de yapacağım. Önce düz örgüyle diğer tarafa geçelim. Sonrasında aynı işlemi diğer taraf için de uygulayacağım. Bakın bu bölüm benim artık kol bölümüm ve ben şuradan hemen düz örgü ile şurada yine bedene dahil edilmek üzere ayırdığım iki ilmeğimle örgüye başlıyorum. Belirleyicimi çıkarttım. Artık bununla bir işim yok. Bedenin örgüsüne düz örgüyle karşıya batarak tamamlıyorum. Bedende herhangi bir bundan sonra artırma yapmayacağız. Lastik bölümünü de geçince yine aynı şekilde yakada yaptığımız şekliyle devam edeceğiz. Kol için ayrım yaptığım noktaya geldim. Bu noktada beden bölümüne, yani şu ana kadar ördüğüm bölüme iki ilmeğimi aktardım. Ve burada kalan bir ilmeğimi de kol bölümüne aktaracağım. Dolayısıyla bir önceki yaptığım gibi aynı şekilde farklı bir şiş ve misinayla şu bölümün aktarımını yapacağım. İlmek belirleyicimi çıkarttım. Sadece aktarım yapıyorum burada. Örgü örmüyorum. Bu kol ayrımını da bu şekilde belirliyorum. Yine kol kısmı ayrımına geldim. Burada bir tanesini kola ayırıyorduk. Onu da geçirdim. Küçük numara olan sadece aktarım için kullandığım şişimi çıkartıyorum. Misina ucu sabitleyicimi de buna takıp kol ayrımını netleştiriyorum. Bu noktadan sonra yine şurada örgüme devam edeceğim. Beden örgüsü için. Düz örgüyle ilmeğimi aldım karşıya. Aynı şekilde ikinciyi de aldım. Beden kısmına dahil ettiğim bölümü ve tamamen düz örgüyle istediğim boy uzunluğuna gelene kadar beden kısmımı örüyorum.
İpin dokusu gerçekten çok güzel oluyor. Hazır gibi bir kazak olacak. Şöyle göstereyim çok kısa şurada. Tamamlandıktan sonra son şekli gerçekten çok şık oluyor. Şimdi kazağımda belli bir noktaya kadar ördüm. Çok uzun bir kazak yapmayacağım için şöyle göstereyim hatta düz tarafına. Bu bel bölümündeki ilmeklerimi şu ilmek sabitleyiciyle, şu misina uçlarıyla birlikte sabitleyeceğim ve yumağımın diğer tarafından şu kolları örmeye başlayacağım. Çünkü kolları yeterli uzunluğa ulaştırdıktan sonra kısa kollu bir kazak yapacağım. Yeterli uzunluğa ulaştırdıktan sonra ipimin tamamını beden bölümünde değerlendirmek istiyorum. Ortalama 2 yumak ip de gidecek gibi düşünüyorum. O yüzden böyle bir değişiklik yapıyorum. Şimdi şu noktada şişlerimi uçlarını çıkartıp şununla değiştireceğim. Aynı şiş numarasıyla kolu örmeye devam edeceğim. Yine kolda da herhangi bir arttırma yapmayacağım. Beden bölümünde yaptığım gibi lastik bölümünde tamamlayacağım. Beden için şimdilik ara veriyorum. Dediğim gibi yumağımın diğer iç bölgesindeki ucu kullanacağım bunun için. Böylelikle ipimi bölmeden devam etmiş olacağım. Şimdi kazağımın kolunu örmek için şöyle hemen dibinden yumağımın alt bölümünden aldığım ucu şöyle sabitliyorum buraya. Normal düğüm atıyorum. Şu alt bölümdeki açıklığı kapatmak için de yine oradan da ihtiyaç olduğu kadar ilmek alacağım. Benim kendi ölçülerime göre yaklaşık 4-5 tane bir ilmek almak gerekecek. Sonrasında yine düz örgü ile artırma falan yapmadan devam edeceğiz. Şuradan ipimi bağladım. Hemen şuradan ilk parçadan ilmeğimi alıp tığ yardımıyla daha kolay yapabilirsiniz bu şekilde. Şöyle şişime geçiriyorum. Şöyle her bir ilmek noktasından bu şekilde geçireceğim. Böylelikle dikişe de ihtiyaç kalmayacak.
Toplamda 4 tane ilmek geçirmiş oldum. Ve şu noktada da bir tane daha geçirip 5 yapalım. En azından bir açıklık oluşmasın kol altında. Hemen bu noktadan sonra da düz örgüyle istediğim boyuta gelene kadar örmeye devam ediyorum. Şimdi kazağımın kollarını size bahsettiğim gibi düz örgüyle arttırmadan yaptım. Sadece şu uç noktalarında yaklaşık 3 santim kadar yakada yaptığım gibi lastik oluşturdum. Bir ters bir düz şeklinde ilerlettim. Ben size yaklaşık ölçüyü vereyim ama siz isterseniz bunu uzun kollu formuyla da ya da daha uzun ara kol formuyla da yapabilirsiniz. Hemen yakadan yaklaşık 24 santim gibi oluyor. Yani 3 santimle yaklaşık lastik dersek 21 santime falan tekabül ediyor. Onun dışında kazağımda ipi tam değerlendirebilmek için kollara öncelik verdim. Şurayı beklettim biliyorsunuz ki. Sonrasında iki kolu da tamamladıktan sonra şiş uçlarımı misinama tekrar takarak beden kısmını ilerlettim. Beden kısmında da şu anda sadece kesme noktasına gelecek kadar, yetecek kadar ip ayırdım. Onun dışında uzunluk için de ölçü vereyim size. Henüz bitmedi ama bir sıra çok bir şey değiştirmeyeceği için yakadan itibaren yaklaşık 33-34 santim gibi bir uzunluğu var. Biraz crop bir kazak modeli bu. Siz istediğiniz ölçülerle tekrar uzun kol, daha uzun beden şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Ben size şimdi şu bölümde yine bir ters bir düz lastik yaptım. Bel kısmında artık kapanışı göstereyim ve kazağı komple tamamlayalım. Şimdi kazağımın etek kesme bölümünü şu şekilde tığ yardımıyla yapacağım. Daha muntazam durması için bu şekilde ve daha kolay, daha seri ilerliyor. Siz isterseniz kendi bildiğiniz yöntemle de tabii ki ilerleyebilirsiniz. Bir ters bir düz şeklinde ilerletmiştik lastik bölümünü. Dolayısıyla kesmeyi yaparken de önden ve arkadan, yani ters düz şeklinde ilerleteceğim ki daha düzgün bir görüntü olsun diye. Şimdi en son ipim burada. Düzle başlamıştım. Şöyle arkadan şu ipi alıyorum. Bu şekilde geçiriyorum. Sonrasında yine ön bölümde, yani ters ilmeğimi alıyorum. Şöyle diğer ilmeğimin içinden geçiriyorum. Burada çok sıkmamaya özen gösterin. İpi çok germemeye özen gösterin. Çünkü toplayabilir. Toplarsa da görüntü hoş olmaz. Tekrar arkadan alıyorum. Şöyle ilerletiyorum. Yine önden alıyorum.
Bu şekilde ilerletiyorum. Bütün etek ucunu, lastik ucunu bu şekilde keseceğim. Son noktada da bağlamayı göstereyim ve kazağımızın son haline ulaşmış olalım. Toplamda Lady Yarn'ın Bonjour serisinden 2 yumak kullandım sadece. Bu ölçüler için, bu beden ölçüleri için benim için yeterli oldu. Evet, son noktadayım. Burayı da şu şekilde birleştirip şişle işimi tamamlıyorum. Burada şu karşı noktaya şöyle bir birleştirme yapıp tek zincirle kazağımı bitiriyorum. Hemen şu ipi keselim. Evet, kazağımız tamamlandı. Son hali bu şekilde. İsterseniz şu aradaki kısmı siz 2 ya da 1 şeklinde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bir görüntü istediğim için 3 tane ilmek bırakmıştım burada, biliyorsunuz ki. Son hali bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tekrar yeni projelerle görüşmek üzere.